Lavaboyu yapmıştı. Ee, ondan sonra duşakabinin
Sen duşakabinin içindeki dışını görüp...
Klozeti de yaptı.
e, duşakabinin
Fatma sen duşakabinin camlarını kapatınca içi görünüyor muydu?
Hiç bakmamışsınız. Gerçekten görünmüyordu.
ya tamam zaten o bir şey değil ki.
Bir güzel kremi tele koydum,
Hayır bir şey
Havalandırma olduğu gibi,
ovaladık ha.
değil.
Nasıl bir şey değil ya?
havalandırma olduğu gibi toz.
Dört tane cam var.
Ya ben bak banyoya girdiğim zaman ben banyoya girdiğim zaman e, zaten bir duşakabinin kirli olduğunu gördüm.
Dört tane cam var. Nasıl bir şey değil?
E, zaten klozetin de kirli değildi.
Nasıl kirli değildi?
Birazcık birkaç leke vardı.
Araları sapsarıydı.
Hayır, sarıydı öyle
Öyle güzel elimi soktum ki.
Fatma sen...
e, o kadar
Öyle hayır Kadir.
Sen Seda için yalap şalap temizlik yapıyor diyor.
Görmüyorlar.
yalap şalap yaptı.
Ay siz...
Evet.
Yalap şalap.
Hı hı.
Sizi de göreceğiz. Ben yalan şalap yapmadım.
Sadece bezini değdirmek için değdirmiş.
Kesinlikle hayır.
Eline emeğine yine.
Fatma bu puanını versin.
Oy.
Alalım bakalım puanlarını. Zaten çok olumlu bir yorum etmedi Fatma. Yalnız kendi elinizle...
Camın lekesini çıkarttığımı unutmasın ama.
Evet bak diyorum
Ha.
Ha, ondan puan.
hayır. Bak söylüyorum.
Bak bunun lekesini çıkarttığımı unutmasın.
Zaten az dur puanlarını bir versin bakalım.
Hayır bak hakkını da yemiyorum. Bak söylüyorum.
Bitmiş ev olduğunun da farkındasın.
Ha, hakkını da yemiyorum.
Ha.
Bak diyorum ya söylüyorum. Prizler tamam temiz olmuş zaten bir bezini.
Bakın evi yetiştirmiş olmasını da unutmayın.
He. Ondan sonra camlar güzel olmuş.
Evet. Evi
Fatmacığım,
Petekler güzel olmuş.
yetiştirdim.
Fatmacığım.
Hiç banyoya girmedim diye bir şey yok.
En kolay yerler temiz olmuş.
Bak dört saatte bu evi yetiştirebildiğini de göz önünde bulundurun. Hani
Evet
Hele bir
banyoya da girebilmiş,
biliyorum. Evet
musluklara bakın.
oralarla da uğraşmış.
biliyorum.
Evet Fatma puanlarını veriyor. Bakalım kaç puan gelecek.
Sana puanım iki.
Aa, bu ikileri haftanın başında.
Bunların evet. Hepsinin geri dönüşü olur Kadir. Benim sildiğim cama ne vereceksin?
Zaten bir camı yapmışsın, bir
Hadi,
E kız şimdi sen kendi ağzından dedin ki camı silmezsen puan kıracağım dedin.
prizleri yapmışsın.
Eğer camdan puanı kırsaydın sen bu eve bir mi
hadi bana ver. Hadi bana açıklama yap.
Duvarlar, bak duvar istedim.
verecektin?
Duvarları da
Kız sen duvara geç
Bak
pencere istedim.
geç.
karıştırma.
Hayır duvar da...
Bitmemiş bir eve veriliyor iki. Bitmemiş bir eve veriliyor.
Hayır, hayır. Ben duvarda pencere
Normalde senin şu anda üç vermen gerekiyor.
Evet kesinlikle.
istedim. Hayır, ben duvarda pencereyi istedim.
Pencere olduysa hakkımı ver o zaman. on beş dakika aldı biliyor musun hocam? on beş dakika ne demek
Ya zaten
E madem iki
biliyor musun? Bu evin örümcek
geldiğim zaman,
verecektin o kadın ne uğraştı orada?
ağını almamdı.
zaten geldiğim zaman yarısını ben ovdum.
Heh.
Öyle bir şey yapıyor ki yağlı boya diyor, çıkmaz diyor.
Yazıklar olsun gerçekten ya.
Kız on beş dakikayı banyoda kullanır da fayans yıkardık.
Ben zaten ben yarısını almıştım.
Bak kadın fayans yıkanmadı diye puan kırdı. Sibelcan eğer Fatma sana bugün yaptığını sana yapsaydı ne tepki verirdi?
Açıklaman doğru. Heh.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Öyle bir şey asla bir şekilde olunamaz ve adaletine güvenmiyorum.
Hayır. Kadir Bey, ben geldiğim zaman, ben geldiğim
Yani ben
Fatma'yı adaletsiz
zaman,
kesinlikle de evet.
mi buluyorsun?
hayır,
Adaletsizlik
Evet.
hayır kesinlikle.
yaptın.
Orada orada oyalattırıp on beş dakikasını alıp yapsın deyip de üstüne puanla vermemiz kesinlikle kabul etmiyorum.
Ben söyledim diye yaptınız. Ben söyledim diye yaptınız. Zaten yarısını ben aldım.
O zaman söyledin diye yaptım ya. on beş
Evet.
Fatmacığım.
dakikamı yedin ya. Puan vereceğim dedin ya, sözünde dur.
Hayır, on beş dakika mı ora? Ben iki dakikada orayı bitirirdim.
Sözünde dur. Puan vereceğim dedin.
Hayır.
Kameralar çekti.
Sen
Sözünde dur.
E kız sen spatula istedin.
okşuyordun.
Ben çıkartırım diyen var mı? Tel elimde.
Spatulalı verin ben deneyeceğim.
Ya sen çıkarttın. Spatula olsa spatula ile zor.
Spatula ile onu çok zor. Çünkü kap
Kazılacak bir şey varsa onunla denemek istiyorum.
Ha.
telli olmaz mı?
Gel.
Telle olmaz, spatula olması lazım.
Ama bu, bu tel artık bitti.
Kadir boş ver.
Tamam okey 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 okey.
Hak yemek hiç hoş bir şey
Sibelcan
Hayır, hak
değil.
dedi ki
yemiyorum.
Kesinlikle hak yiyorsun.
Fatma dedi gününde, günümüzde bize de o zaman böyle
Hayır, hak yemiyorum
Yok
yapacak dedi.
kesinlikle yemiyorum.
Oo, değmez ya.
açıkçası hiç, yani ben kendi adıma söyledim, ben camı hiç beklemedim, koltuğu da beklemedim.
Koltuğu ben de beklemedim.
Sen de dünyanın eksiğini saydın.
Süpürüp sadece süpürülsün istedim.
Koy da onu da bekleme artık.
Hiç.
Mihrican çıkar maskeni. Fatmacığım tak maskeni. Mihrican senden Yorumunu alacağım şimdi ama şu, önce şunu sormak istiyorum. Fatma camın silinmesini bekliyorum dedi. Silmezse puanımı kıracağım dedi, iki verdi. Sence Fatma şu anda adaletsizlik yaptı mı?
Yaptı Fatma adaletsizlik. Ben de camı bekliyordum ve silmiş. Onun için
Peki bu silinmiş cam senin puanına yansıyacak mı?
tabii ki de yansıyacak.
Şimdi Fatma silindiği halde iki verdi. Biz de diyoruz ki eğer camı silmeseydi kaç puan verecekti?
Alternatif yok.
Fatma kusur arıyordu. Sürekli kusur aradığı için muhakkak bir kusur buldu.
Ve herkes de aranır o
Yani
Ya kusur hepimiz de yapabiliriz.
kusur.
bugün bilerek kasti mi böyle etrafa bakıyordu?
dört saat çünkü.
Bir şeyler bulayım da puan kırayım diye.
Evet, evet.
Ben duvarı da camı istemiştim.
Aynen öyle. O şekilde.
on beş dakikada o yazı yani siliyorsa onun işi değil. Temizlik benim yani onun işi değil.
Peki Mihrican, mutfağa gelelim. Mutfak yağlı bir mutfaktı. Ne düşünüyorsun?
Pırıl pırıl değil ama yapışkanlıkta çıkmış, kirde çıkmış.
Yani sabahki kadar değil.
Olabileceği kadar, olabileceği kadar, evet.
Sabahki kadar değil, olabildiği kadar.
Evet, olabileceği kadar.
Yine mutfak dolaplarında.
O kadar saatte, dört saatte olabileceği kadar
Evet.
Mutfakta iki saat yirmi altı dakika geçirdi.
gerçekten. Gerçekten o, o kadar olabileceği kadar yani.
Banyo için ne diyorsun?
Banyoyu <laughs> banyoyu vasat buldum.
Oo, banyo vasattı.
Banyo dolabına girilmemiş. Artı şey, fayanslar şeydi, kıllar yapışmıştı.
Peki Mihrican puanını ver. Biraz daha konuştum daha çok eski sadece gibi geliyor. Buyur Mihrican, puanını alalım senden.
Seda'ya puanım üç.
Üçlük bir ev değildi. Kesinlikle Mihrican, üçlük bir ev değildi ama e,
Mihrican burada cama puan vermiş gibi görünüyor en azından.
gene en azından hakkımı yememişsin, cama puan vermişsin. Yani gerçekten çok zoruna gidiyor insanın.
Peki bir şey diyeceğim. Bu üç puanın bir puanı Fatma'nın vermediği bir puan mı yoksa senin kendin verdiğin bir puan mı?
Fatma'nın puanı Fatma'yı ilgilendirir. Bu benim verdiğim puan.
Peki.
Hı, doğru söylüyorsun.
Sibelcan, yorumları gördün, puanları gördün. Senden şöyle güzel bir yorum bekliyorum bu ev için. Yani en azından yapılan e, emeği dört saati gözünde bulundurarak neler demek istiyorsun? Buyur.
Açıkçası eline koluna sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diliyorum.
Çok sağ olun.
Evet, mutfakta da benim bazı gördüklerim vardı ama açıklamasını yaparaktan birazcık da hak vermiştim. Ama yağlar çıkmıyor dediğin ya, bunun karşılığında karşı duvardaki leke kısımlarının falan özellikle artık dolapta yağlar çıkmıyorsa oraya geçiş yapabilirdim mesela.
Evet. Allem edeceğim, kallem edeceğim, bu yağı çıkaracağım dedim. Bu kadar oldu.
Yani orada o zaman sen şu an kaybetmiş oldun ve bu yorumlara maruz kalmış oldun.
Bu kadar oldu gerçekten.
Ee, daha Evet.
Hata yaptı yani.
Daha sonrasında salona geliyorum.
Salona gelelim.
Evet, ben de yazın çıkmasını istemiştim. Daha sonra seni izlerken orada bayağı bir cebelleşiyordun. Ama biz şu ayrıntıyı kaçırıyoruz. İlk etapta o donmuş bir boyaydı. Daha sonrası su deterjanı aldığı için yumuşayıp arkadaşımızın söylediği gibi on beş dakika sonra tabii çıkabilir yani. Burada sana bu konuda da hak verebiliyorum.
Planlama olarak doğru yaptı mı sence mutfaktan başlamakla?
Hayır, orada da ben Fatma Hanım'a katılıyorum. Açıkçası oraya yağları şeyleri sıkıp buraya gelip, çünkü burada bir saat Maksimum bir saat işim var. Çünkü örtülerin de aslında ben çıkarılıp yıkanmasını da isterdim. Özellikle şu minderlerin falan ama yapılmamış.
Banyo için ne diyorsun? Sen de vasat ya da hiç girilmemiş gibi buluyor musun?
Bak muslukla Fatma Sibel Can bir şey söyleyeceğim. Muslukları gör. Ee, ondan sonra duşakabinin kapaklarını gör.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Duşakabinin içini gör.
Ben röportaj, röportajda da söyledim.
Klozeti gör. Ha. Ha.
Görünen yerler değil, görünmeyen yerlerle.
Hı hı.
Duşakabinde, klozet onlar gayet bariz ortada zaten.
Ha. Evet.
Bunları artık yapmazsan gerçekten, bunu yapmazsan artık zaten yarışmanın bir anlamı yoktur.
Kafamı şöyle kaldıramadım demek ki o terden kaldıramadım kafamı.
Peki sen de puanını ver Mihri, şey, Sibel Can buyur.
Sana puanım üç.
üç geldi. Sibel Can'dan üç puan alarak Seda toplamda on puana ulaştı. Eline koluna sağlık Seda.
Ben on puan aldım. on puanla birinci olur muyum? Kesin emin değilim. Ben kesinlikle temizliğimi dört dörtlük yaptım. Tertemiz yaptım. Kadir'in vereceği puana güveniyorum.
Seda öncelikle evet evin küçük olabilir. Mutfağın küçük olması bizim için dezavantajlı.
Aynen, evet.
Neden? Çünkü suyuydu, kovasıydı, leğeniydi, deterjanıydı derken zaten mutfakta çok bulaşık vardı.
Hı hı. Çok zor, çok zor oldu.
Evet bulaşık yıkamıyoruz, dışarı çıkardık ama onları çıkarmak, o tezgahı toplamak böyle bir vakit alıyor. Ee, ama mutfaktaki en büyük hatan planlama yanlışı yaptın. Planlama yanlışı neden yaptın? Evet üstten başlaman doğruydu ama üste kendini vermedin birden. Bir üstü terledin, indin bir aspiratörü terledin, indin bir kenarı terledin, indin bir oraya sıktın. En başta düzenli bir çalışma yapmadığın için mutfakta biraz daha yoruldun. Salonda halı yoktu, koltukların çok silinmeye ihtiyacı yoktu, tozunu alabilirdin. Bunlar senin için avantajlı. Mutfağının kötü olması yanında. Camdaki yazıya gelince tabii ki onun çıkmasını ben de isterdim. Çünkü camı silmişken bir gözüne güzel görünsün ama eğer ben senden o camın silinmesini istediysem, silersen senden puan kırmayacağım dediysem sana onun hakkını vermem gerekiyor. Çünkü orada onun için bir süre harcıyorsun. Camı güzel sildin, eline koluna sağlık, peteğini sildin. Çok bariz büyük bir yanlışın yoktu. Şartın şurtun vardı. O benim için önemliydi.
Evet, evet.
Küvetini güzel yaptın. Duşakabinin camlarını yaptın.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sadece yirmi üç dakikada o banyodaki dolabın içine de bir girmeni beklerdim senden. Fayanslara su tutmanı beklerdim. Fayansta kıllar var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.